Evet sevgili gençler merhaba. Geçen hafta doğa ve kimya ile ilgili konumuzu izah etmiştik. Kısaca özet geçmiştik. Sonra da soru çözmüştük. Şimdiki dersimizde ise yine soru çözümüne devam edelim. Doğa ve kimya ile ilgili. Evet, yukarıdakilerden hangileri, hangileri havayı kirletir diyor. Bakalım, egzoz gazları kirletir. Ne var egzoz gazlarında? Kükürt dioksit gazları, S O iki gazları, S O üç gibi bunlar havayı kirletir. Kum fırtınaları evet kirletir. Kömürlü termik santralleri ve fabrikalar bunlar da evet ne yapar? Havayı kirletir. Evet, cevabımız ne olmalı sevgili gençler? Edirne olmalı. Evet, devam ediyoruz sevgili gençler. Bir sonraki sorumuz. Tarım ilaçlarının yoğun olarak kullanılması ile ilgili tarıma yararlı canlıların yok olması, tatlı su balıklarının azalması, tarıma zararlı canlıların dirençlerinin artması sonuçlarından hangilerini ortaya çıkarabilir? Hepsi de ortaya çıkar gençler. Tarım ilaçlarını yoğun kullandığımız zaman yararlı canlılar ne yapacaktır? Yok olacaktır çok kullandığımızda. Tatlı su balıklar azalacak. Topraktan ne yapacaktır? Yağmurla beraber deniz sularına karışacak ve balıkların azalmasına neden olacaktır. Tarıma zararlı canlıların da dirençleri bağışıklık kazanacak ve artacaktır. Dolayısıyla yoğun kullandığımızda tarım ilaçlarını bu sonuçların hepsi de ortaya çıkar. Cevabımız Edirne olur. Bir sonraki sorumuz sevgili gençler dokuz. Yukarıdakilerden hangileri doğrudan hava kirliliğine neden olmaz diyor. Şimdi <clears throat> kimyasal gübreler gençler toprağa atıyoruz. Direkt hava kirliliğine neden olmaz. Egzoz gazları, egzozdan çıkan gazlar direkt havaya karışır, sebep olur. Hidroelektrik santralleri de gençler doğrudan hava kirliliğine ne yapmaz? Sebep olmaz. Cevabımız bir ve üç olmalıdır. Bir sonraki sorumuz sevgili gençler. Yukarıdakilerden hangileri çevre kirliliğini önlemek için yapılabilecek uygulamalardandır? Tükenmiş pillerin çevreye atılmaması. Evet, piller gençler kanserojen maddeler içerir. Yani ağır metaller çevreye atılmaması, evet, çevre kirliliğini önleyebilecek bir davranıştır, uygulamadır. Fabrika bacalarına filtre takılması, otomobillerde kurşunsuz benzin kullanımı. Bunların her üçü de sevgili gençler çevre kirliliğini önlemek için yapılabilecek uygulamalardandır. Otomobillerde kurşunsuz benzin kullanımı, evet, kurşun nedir? Ağır bir metaldir. Fabrikalardan çıkan gazlar yine çevreyi kirletecek. Cevabımız Edirne olacaktır. on birinci soruya gelince sevgili gençler. on birinci soruda ne diyor?
Doğada karbondioksit dengesi etkilerinden hangileriyle karbondioksit lehine bozulmuş olur? Evet sevgili gençler, fosil yakıtlarının kullanılması karbondioksit gazı açığa çıkacaktır. Karbondioksit lehine bozulma olur. Orman alanlarının azalması gençler, karbondioksiti evet bitkilere alacağı için dolayısıyla bitki ya da orman olmayınca karbondioksit miktarı artacak ve karbondioksit lehine bozulmalar olacak. Nehirler üzerine baraj yapılmasının gençler karbondioksit lehine bozulma ile bir alakası yoktur. Dolayısıyla cevabımız Bursa olmalıdır. on ikinci soruya geçelim. Bitkiler gelişirken elementlerinden hangilerini topraktan sağlar diyor sevgili gençler. Karbon topraktan sağlamaz gençler. Azotu topraktan sağlar. Oksijeni de yine topraktan sağlamaz. Topraktan sağlayacağı nedir? Azottur. Cevabımız ne olmalı? Adana olmalı. on üçüncü soruya geçelim sevgili gençler. Yukarıdakilerden hangilerinde belirtilen maddelerin kullanım alanları doğru örnekler verilmiştir? Evet, bakalım sevgili gençler. Sodyum hidroksit sabun üretiminde kullanılır. Yağ ile gençler sodyum hidroksidi karıştırdığım zaman ben ne elde ediyordum? Sabun elde ediyordum. Beyaz sabun elde ediyordum. Yine H iki S O dört gençler gübre üretiminde kullanılır. Toprağın kükürt ihtiyacını karşılar. Sodyum sülfür de gençler dericilikte kullanılır. Cevabımız bir, iki ve üç olmalıdır. on dördüncü soru. Hava kirliliği bazı istenmeyen sonuçlar ortaya çıkarır. Buna göre hangileri hava kirliliğinin istenmeyen bir sonucudur diyor.